Evet gençler, son dersimizi kayıt tuşuna basmayı unuttuğumdan dolayı e, derse katılamayan arkadaşlarınız için veya bağlacını anlattığım bölümü tekrardan çekmem gerekiyor. E, başlayalım. E, hatırlarsınız V bağlacından veya bağlacı biraz daha farklıydı. E, burada önemli olan bunları zaman içerisinde karıştırmamanız. Veya'da nasıl oluyordu, V'de nasıl oluyordu, bunu karıştırmamanız. Bunu bir örnek üzerinden anlatacağım. Şimdi e, elimde iki tane kalem var. Sağ elimdeki kalem mavi, görüyorsunuz mavi. Sol elimdeki kalem mavi, görüyorsunuz mavi. Yani şu anda söylediğim iki önerme de doğru. Eğer ben dersem ki sağ ve sol elimdeki kalem mavi, doğru mudur? Bunun doğru olduğunu hissediyorsunuz. Değil mi? E, veya bağlacına göre yapalım. Sağ veya sol elimdeki mavi kalem mavi. Gördüğünüz üzere veya da her ikisi de doğru iken cevabımız ne oluyor? Doğru oluyor. Şimdi gelelim birini yanlış yapalım. Sağ elimdeki kalem mavi önermesi yanlış, görüyorsunuz siyah. Ee, hatta rengi daha belli olsun. Şöyle kırmızı alayım. Sağ elimdeki kalem mavi dersem yanlış. Sol elimdeki kalem mavi önermesi doğru. Eğer ben dersem ki sağ veya sol elimdeki kalem mavi. Dikkat ederseniz doğru olduğunu hissedebiliyorsunuz. Sağ veya sol. Yani veya da şöyle bir durum var. Ee, herhangi bir anlamı çıkarılabiliyor. Sağ veya sol elimdeki kalem mavi dediğim zaman doğru. Yer değiştiriyorum. Bu sefer de sol elimdeki kalem mavi önermesi yanlış. Yani şu üçüncü durum. Sağ veya sol elimdeki kalem mavi dediğimde yine doğru olduğunu görüyorsunuz. O yüzden doğrudur. Şimdi gelelim şuraya. Bakın sağ elimdeki kalem siyah, sol elimdeki kalem kırmızı. Sağ veya sol elimdeki kalem mavi. Şu an doğru mu? Gördüğünüz üzere yanlış oluyor. Yani veya da durumumuz ne? Sadece ikisi de yanlışken yanlış, onun durumunda bir tanesi bile doğru olmasa sonucu doğru olmaya yeterli oluyor. V'deki durumu tekrar bir hatırlatalım. Karşılaştırmalı olsun. Her ikisini de bir görmüş olun. E, V'nin işareti bu şekildeydi. Veya'nınki bu şekilde gördüğünüz üzere. Şimdi bakın. V'ye göre yapalım. İkisini de ben yine mavi alıyorum ve diyorum ki sağ ve sol elimdeki kalem mavi. Bakın sağ ve sol. Her ikisi de doğru olduğu zaman sağ ve sol elimdeki mavi mi? Evet mavi. Doğru oluyor. Ama birini değiştiriyorum.
Şimdi biri kırmızı biri mavi. Ben dersem ki sağ ve sol elimdeki kalem mavi. Bak V ile bağlayınca yanlış oluyor değil mi? Sağ ve sol elimdeki kalem mavi dersem ikisi de mavi olmak zorunda ama biri farklı olduğu zaman maalesef ki V'de yanlış oluyor. Bakın veya ile V'nin arasındaki fark özellikle bu kısımda meydana geliyor. E zaten ikisi de yanlış olduğu duruma bir göz atalım. Biri kırmızı, biri siyah. Pardon, kırmızıyı almamışım. Ee, biri kırmızı, biri siyahken ben dersem ki sağ ve sol elimdeki mavi zaten zaten her halükarda ne olmuş oluyor? Yanlış oluyor. Siz de e, kendinizce bir örnek oluşturup e, ilerleyen süreçte bunları karıştırmak için kodlama yapabilirsiniz. Atıyorum dersen ki e, ödevinizi her ikiniz yapmışsınızdır. Ben ve arkadaşım ödevimi yaptı. Yaptığınız durumda doğru olduğunu hissedebilirsiniz. Ondan sonra biriniz yapmadı diyelim. Ben ve arkadaşım ödevimi yaptı dediğinde bunun yanlış olduğunu hissedebilirsiniz. Veya e, bağlacı kullanmanız gerekirse ben veya arkadaşım ödevini yaptı dediği zaman birinizin yapmadığı durumda doğru olduğunu hissedebilirsiniz. Yani bunu artık aklınızda kalacak şekilde V bağlacını veya bağlacını unutmanız önemli değil. Böyle örnek üstünden hemen bu tabloyu kendiniz oluşturabilirsiniz. E, kalıplaşmanın biraz dışına çıkın. Mantık zaten konu. Mantığınızı kullanmanızı öneriyoruz. Evet, burası anlaşıldı. Geçelim örneklere. Karşınıza bu tarzda örnekler gelecek. Bu en basit tarzda olan örnekler. Yapmanız gereken tabloya göre doldurmak. Veya bağlacında bir veya bir, yani doğru veya doğru olunca zaten doğru olduğunu görüyorsunuz. Hemen şöyle bir önceki tablodan göstereyim. Bakın doğru veya doğru da doğru. Biri doğruyken yine doğru. Sadece ikisi yanlışken yanlış oluyor. Veya da V'de de V'de de a şunu yanlış yazmışım. Düzeltelim. V'de de sadece ikisi doğru iken doğru oluyor. Diğer bütün durumlarda yanlış oluyor gençler. Buraya dikkat edin. Evet, geçelim. Şimdi e, kaldığım yerden devam ediyorum. Veya ile bağlıyoruz. Doğru veya yanlış. Veya da biri doğru olması yeterli oluyordu. O yüzden doğru. E şimdi bu parantez doğru çıktı. Bu parantez doğru çıktı. Arada veya bağlacımız var gördüğünüz üzere. Sonuç ne olacak? Doğru olacak. Gelelim şuraya. Birin değili. Birin değili sıfırdır. Yani parantezin içi sıfır ve sıfır. V bağlacı olduğuna dikkat edin. Gerçi veya da olsa V de olsa sıfır sıfır da yani yanlışken her ikisi de yanlış çıkıyordu. Sıfırın değili demiş. Doğru. Bakın bu parantezin içi bir veya bir oldu. Yani doğru veya doğru. Her ikisi de doğruyken veya doğru oluyordu. Şimdi veya ile bağlıyoruz. Doğru veya yanlış ne yapmalı? Bir tanesi bile doğru olduğu zaman veya da sonucumuzu doğru yapıyor idi. Bu örnek de bu şekilde.
Gelelim özelliklerine. Özelliklerimiz çok önemli. Tamam. E, tablodan da gördüğünüz üzere e, net bir şekilde görebiliyorsunuz. E, bir önerme için iki durum var. Bakın burada gördüğünüz üzere doğru ve yanlış olabilir. Aynı önermeyi kendisiyle veya ile bağlı. Doğru, doğru, doğru. Yanlış, yanlış, yanlış. Yani önerme neyse sonuç o çıkıyor. O yüzden P veya P direkt P'dir. İlle de P olmasına gerek yok. P'nin değili, P'nin değiliyle de yazsam. Bir önermeyi kendisiyle veya yaptığınız zaman V'de de aynısıydı. V ve veya'da tek kuvvet özelliği mevcuttur. Yani kendisiyle veya V bağlaçlarıyla bağlarsanız kendisini bulursunuz. Tek kuvvet özelliğimiz bu şekilde. Değişme özelliği hem V'de hem de veya'da mevcut. Veya'da da burada da mevcut. Yani sen e, önermenin yerini değiştirsen de sonuç değişmiyor. Atıyorum ha sağ elime mavi almışım, ha sol elime almışım. Ben eğer sağ veya sol elimdeki mavi diyorsam e, V'de de veya'da da ya X'de işte veya'da doğru, V'de yanlış çıkıyor e, gördüğünüz üzere. Sonuç itibariyle bakın e, tüm durumlarda her ikisi de bize aynı sonuçları vermiş. Yani yerlerinin değişmesi sonucu değiştirmiyor gençler. Şimdi birleşme özelliği önemli bir özelliğimiz. Birleşme özelliği en çok kullanılan özelliklerimizden birisi. Bakın her işlem aynı ise yani veya veya parantezin içi de dışı da. Bakın içi de dışı da. Çünkü parantezin içi veya iken dışı V olursa veya tam tersi olursa başka bir özellik devreye girecek. O yüzden hepsinin de aynı olmasına dikkat edin. Hepsi V de olsa, hepsi burada gördüğünüz gibi veya da olsa birleşme özelliği bu iki e, bağlaçta da mevcuttur. Yani sen parantezi yerini değiştirebilirsin kafana göre. Yerlerini de değiştirebiliyorsun değişmeden. Amaç ne? Aynı önermeyi yan yana getirip veya ile işlem yapıp işlemin sonucuna bulmak. Çünkü bakın P veya Q her ikisi de farklı önermeler. Ancak burada gördüğünüz gibi tablo yapmanız lazım denkliğini göstermek için. Ee, ama bunlardan birisi P, P'nin değili gibi bir şey olsaydı yer değiştirip parantezi de yer değiştirip parantez içine de alarak o kendi önermelerini bir araya getirip işlem yapabilirdim. Zaten ilerleyen örneklerde bunun özelliğini göreceğiz. Gördüğünüz üzere üç önerme olduğu zaman sekiz durum mevcuttu. Hepsi doğru olabilir. İlkisi doğru, üçüncüsü yanlış olabilir. İlki ya doğru, ikincisi yanlış, üçüncüsü doğru olabilir şeklinde bu şekilde sekiz durum var. sekiz durumda da önce P veya Q, sonra veya R yapsak da aynı sonucu buluyoruz. Önce Q veya R yapıp sonra P ile veya yapsak da aynı sonucu buluyoruz. Yani parantezin yer değiştirmesi önemli değil. Bunu çok kullanacağımız bir özellik gençler. Evet, geçiyorum ekstra özelliklerimize. Ekstra diyorum ama sorularda çok çıktığı için bunları derlemişler. Ama bunları ezberlemeye de gerek yok. Mantıkla kendiniz de zaten bunların buna eşit olduğunu görebilirsiniz. Mesela birincisi çok basit görmesi. Bir önermeyi değiliyle veya yapmak. E, P bir olsa değili sıfır olacak. bir veya sıfır zaten bir. E, P sıfır olsa değili bir olacak. sıfır veya bir yine bir. Yani her iki durumda da P'yi sen bir de kabul etsen, sıfır da kabul etsen değili onun tersi olacağı için e, zaten biri de doğru çıkacağı için e, veya bağlacında birinin doğru olması sonucu doğru yapmaya yeterliydi zaten. Gelelim şuraya. Bakın içerisinde sıfır var. Bu kez e, P bir ise bir sıfırdan bir çıkıyor sonuç. P sıfır ise hani bir önerme için iki durum var. Yani yanlışsa sıfır sıfırdan sonuç sıfır çıkıyor. Bakın P ne ise sonucu çıktığı için sıfır bir nevi veya bağlacında etkisiz elemandır. Tamam. V'de bir etkisiz gibiydi. Veya'da da sıfır etkisiz gibi davranıyor. Yani sıfırla işleme koymak çok etkilemiyor. Önerme neyse sonucu çıkıyor. Gelelim bire. E, bir varsa bu sıfır da olsa bir de olsa sonuç zaten bir olacaktır. Tamam. Bu da bu şekilde söylüyoruz. Şimdi gelelim örneğimize. Bakın şurada ben şu parantezin içini yapamam. Neden? Birisi P, birisi Q. Anca buna doğruluk tablosu yaparım. Tamam. Ama hiç onlara gerek yok. Bizim özelliğimiz var. Birleşme özelliği. Yani ben önce bu ikisini yapacağımı önce şu ikisini yapabilirim birleşme özelliğinden. Dolayısıyla P veya P'nin değilini birleşme özelliği kullanıyorum. Sonra veya Q şeyini de bırakıyorum. E biri sıfır iken diğeri bir, biri bir iken diğeri sıfır olacağı için bir önerme değiliyle veya yapılınca ne çıkıyordu cevap? Az önce de söyledik. bir çıkıyordu. Q ile işleme koyuyoruz. E bir tane bir olsa zaten veya'nın sonucunu ne yapacaktır? bir yapacaktır diyoruz. Geçelim dağılma özelliğine. Bu çok önemli. Tamam, sorularda çok karşınıza gelecek. O yüzden e, buraya ekstra bir özen göstermek gerekiyor gençler. E, şimdi olayımız ne? Nasıl ki çarpma toplama işlemine dağılıyorsa, nasıl dağıtıyorsak burada da aynı mantığı kullanmamız gerekiyor. Kesinlikle aynı mantığı kullanmamız gerekiyor. Mesela ben iki kere üç artı dört. Burada dağılma özelliğini nasıl yapıyorum? Bakın iki kereyi önce üç ile sonra dört ile çarparım değil mi? ikiyi önce üç ile sonra dört ile. İşleme dikkat edin. Sanki bunu e, işlemiyle birlikte alıyormuşum gibi düşünün. Karıştırmamak için söylüyorum bunu. Yani iki kere üç yapıyorum önce. iki kere üç. Sonra parantezin içindeki işlem araya geliyor. Sonra ne yapıyorum? iki kere dört.
Dağılma bu şekildeydi. İşte burada da aynı durum söz konusu. İster V'yi veya üstüne dağıt, ister veya'yı V üstüne dağıt, fark etmez. Ama yani toplama çarpmadan biraz farklı. E, toplama çarpma üstüne dağılmıyordu ama burada her ikisi birbiri üstüne dağılıyor. Yani eğer size P, gerçi şurada yazıyor, tekrar yazmaya gerek yok. Şuradan gösterebiliriz. Bakın P V'yi veya üstüne dağıt derse P V'yi önce Q ile, bakın P ve Q yapıyorsunuz. Sonra P V'yi R ile ne yapıyorsunuz? P ve R yapıyorsunuz. Aradaki işlem araya geliyor. Parantez içindeki işlem araya geliyor. Bakın veya'da da aynı durum söz konusu. Sağdan soldan fark etmiyor. Buradan da dağıtabilirsiniz. Önemli değil bu arada. Ee, burada da veya'yı mesela V üstüne dağıtmış. P veya'yı Q üstüne, gördüğünüz gibi, sonra R üstüne, P veya R üstüne. Burada aradaki işlem yine araya geliyor. Buna dikkat edin. Burada, burada dikkat edilmesi gereken husus e, bu dağılma işlemi değil bence. Yani dağılmayı zaten rahatlıkla bence şu çarpmadaki gibi yapabilirsiniz. İş sorularda dağılmayı tersine yapabilmek. Mesela bir tane soru gördün. Adam P ve R demiş. Sonra tutmuş e, veya demiş P ve R'nin değili demiş. Şimdi sen bu soruyu çözmeye kalksan çözemezsin. Neden? Ee, anca tablo yaparsın. Tabloda doğruluk durumunu gösterirsiniz. Bunun neye denk olduğunu oradan bulmaya çalışırsınız. O da görüyorsunuz bütün durumları yazmak gerekiyor. Burada iki önerme olduğu için dört tane durumlu tablo oluşur. Hiç gerek yok. Burada iki farklı önerme olduğu için ben bulamıyorum. Ama iki parantezin içerisinde aynı şeyler olduğuna dikkat çekmeye çalışıyorum. Bak her ikisinde de P V var. P V var. Demek ki ben bu P V'leri dışarı alabilirim. Burada bir dağılma olmuş. Dağılmayı geri topluyorum. P V'yi dışarı alıyorum. E, P V'yi sen dışarı alırsan içeride ne kalıyor? Dikkat edin. R kaldı. Aradaki işlerimiz veya ne kaldı? R'nin değili kaldı dersin. E zaten burada veya ile yapınca bu bir çıkar. E burada da yapınca bir ile bir etkisiz gibi oluyordu V işleminde. P ve birde ne olmuş olur? P olarak sonucu bulmuş olursunuz. Yani gördüğünüz üzere iş dağılmada dağılma basit. Tersine yapabilmek sorularda önem arz ediyor gençler. Evet, gelelim şöyle bir örneğimiz var. Diyor ki bize denk olan önermeyi bulalım. Ne yapmamız gereken şey bakın.
Burada V, burada veya var dışarıda. Dolayısıyla ben bir birleşme özelliği yapamam. Yapmam gereken şey dağılmadır. Tamam. E, farklıysa kesinlikle dağılma yapıyorsunuz. Bunu buraya dağıtıyorsunuz. Bunu buraya dağıtıyorsunuz. Önce dağılma, sonra işlem yapacağız. Ne, ne olur? P veya Q. Sonra aradaki işlem araya geliyor yine. P veya'yı tekrar dağıtıyorum. P veya P'nin değili şeklinde geliyor. E, bir önermeyi tersiyle veya yaparsan sen sonuç bir. V yapsan sıfır çıkacaktı. Burada bir. bir V P veya Q. Şimdi bakın. E, V'de bir etkisiz gibiydi. Direkt sonuç budur. Ama bunu oldu ki hatırlayamadınız. Şöyle düşünebilirsiniz. Parantez içindeki şu işlem bir olsa bir birden bir. sıfır olsa sıfır birden V'de sıfır. Yani içindeki işlem neyse cevap o çıkıyor. Demek ki bizim önermemizin sonucu P veya Q. İlle de sıfır bir bulacağız diye uğraşmayın. Tekli bir şey bulacağız diye uğraşmayın. Bu şekilde kalır. Tamam? Bu buna denktir diyoruz. Evet. Son bir örnek daha çözüp hani hatırlatma mahiyetinde önerme neydi değil şeklinde bir hatırlatma olsun. Ee, dersimizi sonlandıralım. Önerme midir değil midir diye soruyor. Bakın önerme olması için doğru veya yanlış kesin hüküm bildirmesi lazım. Bir yıl üç yüz altmış altı gündür. Doğru mudur? Yanlış mıdır? Evet, yanlıştır. Yanlıştır diyebiliyorsun sonuç itibariyle. O yüzden önermedir. Yüz ölçümü en büyük ilimiz İstanbul. Hayır, İstanbul değil. Yanlıştır. E, yanlış diyebildim ben bunu. O zaman önermedir. İki basamaklı en küçük doğal sayı on birdir. Evet, doğru. E, ben buna doğru diyebildim. Tamam. E şıkkını söyleyeyim önce. En küçük doğal sayı birdir. Hayır, sıfırdır. Yanlıştır. Yanlış diyebildiğim için önermedir. Dün sinemaya gittim mi? Doğru. Yanlış. Yani doğru veya yanlış diyemiyorum. Dün sinemaya gittim mi? Bana soru soruyor. Ben buna doğru veya yanlış diyemem. Sonuç itibariyle bu önerme değildir diyoruz gençler. Evet, iyi çalışmalar diliyorum.